Herkese merhaba, selamun aleyküm. Hoş geldiniz Nurten ve Ufuk'un hayatına ve evine diyelim. Enes,
Efendim.
Enes oğlum benim bugün rahatsız, okula gitmedi. Abileri, ablaları. Ee, çünkü Enes, e, Enes'in boğazında e, şey var, böyle bademcikleri çok büyük, alınması gerekiyor. Değil mi Enes?
Anne, bir de benim çok kalbim ağrıyor.
Ee, kalbim mi ağrıyor aşkım? Ha? Kalbi ağrıyormuş. Enes bugün e, dün herhalde arkadaşlarından mı kapmıştı? Hafif bir griplik, alerji gribi var. Griplik nereden çıktı? E, götürmüştük. Dün de gitmedi. Hem de göz doktoruna gitmiştik. Bugün de ben izin vermedim. Enes, herkese merhaba de bakayım.
Herkese merhaba.
Teşekkür et bakalım, annene abone olmuşlar ya.
Teşekkür ederiz.
Evet, Enes ayrıyetten yatakta hem kitap okuyor canı sıkılmasın diye. Çünkü birazdan arkadaşına verecekler derslerini. E, meyvesini yiyor, mandalini yemiş, az bir şey kalmış. Armut elmasından da az yemiş. Yoğurdunu da yemiş, aferin oğlum. Bol bol su içiyoruz. Enes, aşkım, ne pişireyim sana?
Hamburger.
O, bunu yaparız, tamam. E, peki şey e, Enes, çorba olarak pirinç çorbası demiştim değil mi aşkım? Yoğurtlu. Evet, naneli falan. Oğlum iyi olsun diye. Enes, tarhana mı yoksa şey mi, pirinç çorbası mı, yoğurt şey, ayran çorbası mı, hangisi? Bak bak bak, hangisi?
Ayran çorbası mı?
Evet, yok, hangisi söyle.
Tarhana çorbası. Ayran, tarhana çorbasını çok bilmiyorum ama ayran.
Biliyorsun ya, annem devamlı yapıyor ya, anneannen de yapıyor, ben de.
Ayran, ayran çorbası.
Bizimkiler çok sevmiyor tarhanayı. He?
Ayran çorbası.
Tamam, oldu.
Hani bir de şey yapsana.
Heh.
Hani anne yapıyorsun ya yoğurtlu böyle yeşil bir şey. E, yoğurt döküyordun yeşil bir şey.
Ne o? Ispanak yemeği mi? Ispanak almamız lazım. Bu cumartesi alayım, tamam.
Babama söylesene.
Tamam. Babana söyleyemem, baban alamaz oğlum. Pazarımız bizim cumartesi var, bir de pazar var, bir de pazartesi var, bir de cuma var. Neyse Enes, el salla bakalım. Anne gitsin sana çorba yapmaya. Enes'im, teşekkür ettin mi annene abone oldular diye? Evet, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Değil mi oğlum? Hadi bay bay yap bakalım.
Çantamda
Enes Talham. Hadi sen kitabına devam et.
yaklaşık
Ben de böyle evlerim temiz. Kızım böyle işte bu şekilde. Sobamı e, Yakmadım çünkü ev çok sıcak. Doldurdum, hazır. Bu şekilde Enes'im dersini yaptı. Bu kuşumun masası. Kartof içerideydi ama kartofuma da maşallah deyin ne olursunuz. Biraz nazar değdi herhalde benim oğluşuma, biraz fazla konuşmuyor. Kartof, gideyim mi ben? Bak bunu alınca bağırıyor bak. Bak şimdi. Kartof aldım. Gidiyorum ben. Aldım ben bunu. Kartof. Bak. Evet biraz şey görüyor musunuz? Nazar değdi ama istiyor. Gidiyorum ben. Kartof gidiyor. Bak bağırmıyor. Gördünüz mü? Birazcık rahatsız. Tamam oğlum. Ufuk da şey diyor. Tüylerini falan herhalde e, dökme değiştirme zamanı ya. Onda iki üç gün öyle olurmuş. Kartof. Aşkım. Minik kuşum. Nurten de bakayım anne. Birkaç güne kadar iyi olacak inşallah. Böyle. Ben de el işi örüyordum. Enes e, derslerimizi biraz yaptık. Ondan sonra yazma derslerimiz vardı. Onları bitirdik. Şimdi Enes kitap okuyor. Ben de şöyle bir patik daha annem yaptı. Onun kenarına gittim. Şimdi bağcık yapacağım buna. İşte şunun kenarının tekini gidiyorum. Bağcıklarını yapacağım. Böyle bir yandan el işi örüyorum. Şimdi çorba yapalım beraber. Böyle ben zaten e, birazdan kızım gelecek onu okuldan. Ondan sonra derslerimi e, dersleri varsa Enes'in getiremez herhalde. Akşam kendim getiririm. Şeye gideceğim. E, işe gideceğim ben karton toplamaya. Onun için çorbamı falan yapayım, yemeklerimi. Ben de burada oturuyordum. Şöyle yastığımı düzelteyim. Sırtıma yastık koymasam oturamıyorum. Şöyle. Bakın yağmur yağmaya başladı. Şu anda yağmur yağıyor. Bahçem, domateslerim hala var. Maydanozlarımı görüyor musunuz? Şurada, şurada, şurada. Şurada gülüm var. Böyle. Bayrağım niye bozulmuş? Benim canım bayrağım. Böyle dalgalan bakalım rüzgarda. Bakın nasıl yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Vallahi yağıyor. İşte böyle. Herkese tekrar merhaba. Ee, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İyi olmanız için de hep dua ediyorum. Ee, görmüştünüz, ben Enes'i gösterdim size. Enes rahatsız. Ee, ona çorba istedi benden, yoğurt çorbası. Yani çocuklar evde e, ne isterse biz onları yapıyoruz. Yani artık onlara göre uyuyoruz. Yani kolay da oluyor yani. Artık düşünmüyoruz ne pişirelim diye. Bu yönde benim o yönde biraz fazla düşünme şeyim olmuyor.
Şöyle de kendi dediğim gibi yetiştirdiğimiz e, et tavuklarım vardı. Onların göğüslerini ben böyle bütün bütün de koyuyorum. Sadece göğüslerini bütün bütün almıştım. Şöyle bunu da doğrayacağım. Bunu sadece öyle bir işte tavaya koyacağım, kızartacağım. Bunu da ayrıyetten doğrayacağım. Burada iki kilo suyum kaynıyor. Şimdi bunun üzerine ben bir altı yemek kaşığı pirinç yıkayacağım. Yoğurtlu çorba iyidir. Bu arada tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani beni e, şu anda ben bini geçtim. Şükürler olsun. Tabii bunlar tekrar söylüyorum sizin sayenizde. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. üç, dört, beş, altı. altı yemek kaşığı yeter dolu dolu. Şimdi pirinçlerimi iyice yıkayayım ben. Allah razı olsun. O kadar çok yazanlar var. Canlı yayınım çok güzel geçti. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Nerelerden nerelerden insanlarla tanıştık. Çok mutlu oldum. Bu arada Melahat abla hangi e, şeye yorum yazdın? Vallahi dün akşam yani canlıdan sonra o kadar çok baktım ki vallahi bulamadım. Yani numaranı yazmıştın bana ama ben gerçekten bulamadım. Bilmiyorum Melahat abla, onu söylersen sevinirim. Veya yazmadıysan yazdım dedin ama hangi e, şeyin videomun altına yazdın onu bana söylersen sevinirim. Çok baktım inan bulamadım. Yoksa ondan sonra aldığımı hani zannettin de sildin mi abla bilmiyorum ama çok vallahi baktık Ufuk'la birlikte. Bir de o mod verme şeyini de öğreneceğim. Bunu Hatice ve Yilda'nın hayatından öğreneceğim. O bana yardım ediyor yönde. Bir de kesebilsem hele görüm size gösterebilirim. Durun görmeli. Ah böyle kesecek. Hele durun. İlk önce bir pirinci kaldırın. Erişte pilavı yapacaktım aslında ben. Bunun yanına Enes çorba istedi. Şimdi bunlar olunca hepsi gerçekten yenmiyor. Zaten ben bunların yemeklerini vereceğim. Ben işime gideceğim. Ufuk'la gideceğim ben Ufuk'un iş yerinin oraya. Bakın buz da elime geldi. Gideceğim. Beni alacak yoldan.
Biz akşam Ufuk artık akşam kaçta geliriz o zaman yeriz onu bilemeyeceğim. Protein midir nedir onu da yapalım çocuklara. Buzlu buzlu çok çabuk oluyor. Ben suya koymuştum bunu. Daha yeni çıkarmıştım. Böyle çok iyi oluyor. on iki tane kesmiştim. Ee, tekrar gidip alıp getirip ben kesmiştim derken ben kesmedim. Biz yani erkekler tavuk kesmez. Şey bayanlar tavuk kesmez. Ben böyle şaşırdım, soruyorlar. Çok şaşırdım. Eşim kesmişti öyle söyleyeyim. Biz de erkekler keser diyecektim. Şaşırdım, kusuruma bakmayın. Artık sizlerle böyle karşılaşınca elim ayağıma dolaşıyor. Vallahi gerçekten. Çünkü bir gün bir tanesi sormuştu, onu siz mi kestiniz? Benim videolarım var temizlediğim. Ben de hayır bizde bayanlar kesmez demiştim de onu diyecektim, şaşırdım. Böyle Enes derslerini yaptı. Ondan sonra şimdi yoğurdumuzu da yapacağız. Gördüğünüz gibi kitabını okuyordu. Kartof, üzgünüm, papağanım biraz rahatsız mı ne? Ufuk da diyor ki tüy tüylerini değiştiriyor diyor. Bilmiyorum. Bazı evet her sene öyle oluyor bu zamanlarda. iki üç gün bu şekil oluyor. Çok konuşan kartof yok. Aynı yer. Ah böyle. Bu şekilde. Tavuğu, e, tavuk hemen olan bir şey olduğu için bakalım Ufuk yağmurlu eve mi gelecek, beni mi alacak yoksa ben mi gideceğim? Birazdan onunla konuşacağım. Ona göre tavuğu da yapıp gideceğim. Bir yandan da yıkıyorum, yapıyorum. Ben akşamdan da evlerimi falan düzenli tuttuğum için temiz oluyor o yönde. Değme, değme, değme. Dedim ona değme, değme. Belki akşamleyin açarım. Şuna bakar mısınız? Şu turşunun güzelliğine. Ufuğa yapmıştım sıcak suyla şişede. Çok da güzel olmuş ama belli ya. Dur hele bir açak göre inencerdadır. Kaçtı? on dakikaymış. Bir şey olmaz. Dur. Açıram. Görek nasıldır. Aman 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 aman. Size de göstereyim. Pencere. Açtım ya. Görek nencerdadır.
Bunun altını biraz kısıp şimdi ağzına kapak kapatacağım. Of, nasıl tadır hele dur göreyim. İnanır mısınız? Böyle var ya hepsi kıtır kıtır ha. Vallahi ben var ya acuru çok seviyorum. Bir acuru da deneme yapacağım. Dur hele görüm. Alabilsem hele durun. Vallahi merak ediyorum acuru. Hmm, hmm. Kıtır diye diyorsunuz değil mi? Ne olur hakkınızı helal. Ama harika olmuş gerçekten. Hmm, hmm. Bir haftada oluyor. Bir de çok güzel olmuş. Bir tane de salata alayım. Ben bu turşu suyundan vereyim. Enes azıcık içsin. Vallahi bakayım. Hmm, hmm. Çok güzel olmuş. Çok özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Göz hakkı. Vallahi buyurun gelin yiyin. Aha böyle de suyu var. Gerçekten bakayım. Hı. Bardağa koy iç. Vallahi güzel tadı. Üç tane de büyük bidon aşağıda var. Oo çok güzel olur. Vallahi güzel olur. Akşam bunu açayım uşaklar yesin. Şeyin yanında yemeğin. Allah'a şükür turşularımı yaptım. Ondan önce konservelerimi yaptım. Melemen <clears throat> acı soslarımı yaptım. İncir reçellerimi yaptım. Ah, geçen ay vardı. <clears throat> Bir arkadaşım vermişti. Ben de baktım bir tane bayan yerden topluyordu. Dedim yerden toplama al bana verilen dedim. Arkadaşlarım bana veriyorlar sağ olsunlar çevrem. Ona verdim. Bir arada ayva reçelimi yapacağım tekrar. Böyle fındık ceviz kıracağız. Bu şekilde. Şimdi ben bunu bu göze alayım. Ee, Ufuk benim çakmaklarımı alır alır gelir. Ben bunu buraya koydum. Bu burada kaynasın. Tava hardadı. Böyle çok güzel olmuş. Vallahi turşum güzel olmuş. Ya yapıyorum ben. Vallahi ben bu turşuyu yapıyorum. Kendimi övmek gibi olmasın. Orada bunun ağzına bir kapak kapatacağım da. Şey yapalım. <clears throat> Dur ne yapalım? Yapacaktık bir şey. Ha. Ufuk'un bir huyu var. İş yerinde şimdi yemek yiyorlar ya, yemek yediklerinde o e, yemekte bir elma diyelim ki bazen meyve verir. O bir elmayı bile eve getiriyor. Çocuklarıyla yiyor. Öyle. Böyle yoğurdunu bile eve getiriyor. Düşünün yani. Öyle birisi. Sağ olsun. Çok iyi biridir eşim.
Video çekiyorum ben.
Evet, ben giderim.
Hı hı. Olsun, gitme, önemli değil. Enes yoğurt çorbası istedi de onu yapıyorum. Bir de göğüs doğradım.
Ha.
Et kızartacağım.
Tamam.
Anne,
Ha.
turşu harika olmuş.
Ee,
O kadar güzel ki sana yani suyunu çocuklara vereceğim.
o mancardan mı koydun sen?
He?
Kara mancar mı? Salat.
Karamancar ne?
Salata mı öyle?
O salata da rengi şey ya, ne siz yapmıştınız ya, ben size sizden görmüştüm.
O şeydi. Bizim bundan yapmadıydık. Pancarla yap.
Pancardan yapılmış, pancar da içinde çok harika olmuş. Pancar bu.
Sen siyah lahanadan yaptın. Biz pancar aldık. Ondan alacak babam bir buçuk kilo alıp bidona koyacağız dedi.
Vallahi çok güzel olmuş.
Ablam da koymuştu. Ablam su bidonlarına koymuş. Güzel oldu.
Ufuk diyor aşağıdaki de çok güzel olmuş diyor.
Bu hafta alacağım ben de.
Vallahi ben e, iki su bardağı yoğurt koydum. Şimdi buna bir yumurta kıracağım. Bir yemek kaşığı da un koyacağım.
Yumurtanın beyazını koyma, sarısını koy. Beyaz içinde şey yapıyor ama olsun bir şeylemez, iyice çalka. Beyazı
İyice çalacağım onu ben yoğurtla.
iki kaşık un koy. Onun içine buna ilave et, sonra ona boşalt. Çürümesin. Eniştem de çok sever.
Yok, unumunu iyice ilk önce unumunu iyice karıştırayım.
Hmm.
Şimdi ben bir durdurayım onu. Eti kızartacağım tavada.
Hmm.
Çünkü Enes mangal istedi.
Tamam.
Ama dışarıda çok yağmur yağıyor.
Patates kızartacak mı yani?
Bilmiyorum. Kızartırım, kızartmam herhalde. İki yemek kaşığı döktüm yere. Bir dakika. İki yemek kaşığı,
Düz yap böyle, ters yap.
iki yemek kaşığı un, iki su bardağı yoğurt. Tabii ki su bardağı değil de o şeyler.
Ne kadar istersen sen koyabilirsin.
Bir tane yumurta iyice e, karıştıracağız. Bu pütür pütür olanları.
Sarımsak yok mu içine koy?
Sarımsak mı?
Sarımsağını da buna koy. İçine kat, kokmasın. Pişsin. Döv sarımsağı. Ben içine de atıyorum sarımsak.
Kaynıyor mu?
Ben bazen nohut da atıyorum.
Yok yok. Bunun, bunun şeyini değiştirmeyeyim ben şimdi.
Aa, şey verir mi? Mercimek pişirip verir mi?
Ha?
Yeşil mercimek de verir mi?
Dur anne. Ben bir nane katayım, çok az bir şey kaynarken. Bir de yağına katacağım nane.
İstersen ben şey de veririm sana.
İki tatlı şey, iki çay kaşığı da tuz diyelim. Ama ben göz kararı alışmışım. Böyle dursun. Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Artık sonunu katarken. Evet, şimdi bir yemek kaşığı e, tereyağımı koyuyorum. Erisin. İçerisine nane yapıp çorbama dökeceğim.
Şimdi Ufuk haber verecek gelip gelmeyeceğine dair. Ona göre tavuğumu da işte az bir şey yağ döküp tavaya koyacağım. Ondan sonra şöyle bir tatlı kaşığı nane de içine katıyorum. Yağla birlikte <clears throat> görünüyordur değil mi? Şöyle işte böyle bir şey yapıyoruz çorba. Normalde bizler ayran aşı yaparız Karslılar da. Bir gün de onu gösteririm. Evet, tereyağım naneyle tekrar yanıyor. Birazcık onu yakacağız. Çok az bir şey daha yağ koysam mı? Otura, gelin, otura böyle. Biraz da bu yağdan katayım ya. Getiriyorum yine. Var ya, hasta biriyle uğraşmak da. Çorbam bir yandan kaynasın. Böyle. Şimdi bu sudan alıyorum. Bu yaptığım harcın içerisine döküyorum. İyice karıştıracağım şimdi kenarda. O arada yağım yansın. Şöyle. Ya bunu çok iyi karıştırırsak çorbamız da o zaman güzel olur. Bu arada bunu kaldıracağım. Şöyle. Kestirmeyeceğiz çorbayı inşallah. Burada da yağım yanır. Böyle bakın. Bismillah. Burada iyice altı açık olursa, iyice kaynayınca yavaş yavaş inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş dökelim. Bismillah. Gerçekten kestirmedim. Çok güzel oldu. İyice karıştıralım. Bakın kesmedi. Çünkü yoğurtlu harcımın içine bu kaynar şeyden koyduğum için kestirmedim. Ama çok da güzel oldu.
Bismillah. Harcımızı zayi etmeyelim. Şu anda gerçekten Bismillah. Bakın. Bu kadar güzel oldu. Gerçekten hiç kesmedi. İyi bir hasta çorbası oldu işte. Ana, taşırdım köşeye. Ben taşırdım. Bir şey olmaz. Şimdi aygazımı zaten. Aygazımı falan sileceğim. Sonra tekrar yemeklerimi. Evet, şu anda burada yağım yandı. Şimdi onu da dökelim üstüne. Şu tabaklar çok iyi oluyor. Annemden aldım. Bakalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Çok güzel oldu. Bismillah. Görürsünüz hele. Çok güzel. Kıvam falan her şeyi çok güzel olmuş vallahi. Şöyle göstereceğim şimdi size. Şöyle göstereyim. Bakın kıvamı falan her şeyi çok güzel. Oldu ki hani diyelim ki şu anda zaten yemeyecekler. Enes'e azıcık yedireceğim. Eğer her, tekrar geri alıyorum. Şu anda yemiyoruz. Az bir şey kaynasın. Birazcık. Çünkü un yumurtanın pişmesi lazım. Şuradaki kısa alacağım ben. Böyle bugün de Ufuk var ya, alıyor benim çakmakları götürüyor. Vallahi var ya. Bakın şu anda kaynıyor. Şöyle şuraya alalım. Kestirmediğini size göstereceğim. Bakın. Çok güzel oldu. Şöyle bir alalım. Evet, çorbamızı da kestirmeden güzel bir şekilde yaptık. Biz alışkınız zaten. Biz Karslar çok ayran çorbası falan pişiriyoruz. Ee, böyle lütfen güzel bir tripod alacağım kendim. Sallanma. Heh. Şöyle bir yandan çorbama bakayım. Yanında duruyorum. Şöyle bir beş dakika daha olursa işte on beş dakikada çorbamız oldu. Dediğim gibi eti de sadece tavaya koyacağım. Temiz. Ee, bir kere daha bir yıkarım. Ondan sonra güzel yağ koyarım. Kendisi kendisi kavrulur, pişmiş olur. Zaten et tavuğu, hazır tavuk yani o. Mutlu kalın, huzurlu kalın. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi gerçekten hepinizi çok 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 seviyorum. Ee, siz hep benim yanımda oldunuz. Ondan sonra yorumlar yazıyorsunuz.
Destek çıktınız, abone oldunuz, izliyorsunuz. Beni bu kadar bu şeye getirdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu hepimizin kanalı. Bir tek benim değil. Sonuçta benim çocuklarıma destek oldu. Hepinizden razı olsun. Allah önünüze getirsin diyorum. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Şu beğeni tuşlarına basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.